Arkadaşlar merhabalar. E, thumb finger tekniğinde e, şeyde, gitardaki tremoloya falan benzetmiştik ya. Bazı arkadaşların aklına şöyle sorular gelmiş ve e, paylaştılar. Hani müziğin içerisinde nasıl kullanacağız? Bas eşlik yaparken nasıl kullanacağız? Hani çok sesli mi çalacağız ya da tek başına bir parça çalarken mi kullanacağız? Bu tamamen sizin e, müziğe olan hakimiyetiniz, yaptığınız müziğe hakimiyetiniz ve e, yaptığınız eşliklerin içerisine serpiştirmenize alakalı bir durum. İşte mesela örnek verelim. Çoğumuz rock veyahut da işte funk tarzında parçalar çalıyoruz. İşte eşlikler yapıyoruz. Davulu metronomdan, metronomdan alalım. Evet, böyle diye ilginç bir şekilde bitirelim. Yani e, kısaca böyle tarzlar arasında biraz geçiştirmeye çalıştım. E, geçişler yapmaya çalıştım. Yani sizin hayal gücünüze ve hayal gücünüzü müziğe, basa ve davulun çaldığınız müzikteki enstrümanların yapmış oldukları hareketlere, işte armonik anlamda bastıkları sesler, ritmik anlamda yaptıkları hareketlere göre eşliğinizi çeşitlendirip süslendirebilirsiniz. Ve illaki bu şeyde son olarak e, bu tarz sürekli aynı tekniği kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten sıkıntı veyahut da güzellik orada.
Gibi siz serpiştirebilirsiniz. Zaten bu tekniklerin güzellikleri de burada. Müziğin içerisinde herhangi bir yere atıyorsunuz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.